Marmara seninle gurur duyuyor. Marmara seninle gurur duyuyor.
Babam bana bir tane basketbol topu almıştı doğum gününde. Ya ben onunla uyudum. İlk spor ayakkabımı aldığında giyemedim ya, kıyamadım. Birkaç gün onunla beraber yattım. Kemal Sunal'ın filmlerini izliyoruz, öyle kafa dağıtıyoruz. Ee, Şener Şen'in filmlerini izliyoruz.
Eski filmler.
Evet evet çok izledim ama hala izlemekten zevk alıyorum. Atari salonları var. Street Fighter'ı çok oynardım. Çok severdim. Klanları yani e, onu ben pek beceremiyorum da bizim oğlan yapıyor onu. Oğlumla kızımla PlayStation oynuyoruz bazen.
Tebrik ederim Sayın Bakanım.
Bugüne kadar ülkemizde bir sürü acı felaket yaşadık, afet yaşadık. Peki devletimizin bu olaylarda güçlü ve hızlı şekilde soruların çözülmesi ve bu kararların alınmasında nasıl bir sistem ilgileniyor?
Bu güçlü bir liderle oluyor değerli arkadaşlar. Güçlü bir lideriniz olacak.
Till the day I die, live the life of a boss player, cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting